Herkese selamlar arkadaşlar. M C L'in ilk maçından e, size videoyu başlatıyorum. Maçta başlatırım. M C L finali hop başla. M S var. Hemen kendi internetimi açayım. Sonra şuradan ağ güçlendirme açalım.
Hepsini ez ve geç.
Şunları açacağız. Bunu da akıcıya çekeyim. Telefon şarjı da ısınıyor.
Açalım kanatlarımızı.
Bu arada nişan kaydırma kapalı gibi hissettim.
İntikam.
Çok hasar yedik ya. Gereksiz yedim bu arada. Durmama gerek yoktu orada. Şöyle vuracağımızı vurduk orada.
Hisset.
Güzel stunladım. Kaçayım buradan. Çok iyi. Ee, hemen nişan kaydırmayı açacağım. Bunu, bunu bu arada hedef seçme. Aynen nişan kaydırma kapalıymış. Midi itmemeniz lazım orada. Alo. Of.
Saldır.
Kaç kere söyledim ya.
Yaşıyorum.
Niye beni geri düşürüyorsun ki?
Buyurun bakalım.
Şu heh, böcek gitmeden üste gidemem. Bir de zaten dört olamadık. Şuradan bir dört olalım, öyle gideceğim.
Gerçekler yüksekten görülür.
Ben stunladım ki daha rahat tutsun.
Bir düşmanı katletti.
Kralsın be. Bana saldı kili, orada vurmadı. Atlas geldi. Safım yok.
Düşman katledildi.
Şöyle bir ulti hazır atacağım.
İntikam için yaşıyorum. Gökyüzü benim
Vurursan güzel. Çıkalım buradan. A D C'yi de hızlıca düşürdük. Bayağı iyi başladık oyuna.
Yüksekten görülür.
<clears throat>
Kaplumbağayı katletti. İntikam beni kör etti.
Şunları ittirelim, hemen base atacağım. Dikkat edin, düşman kayıp. Zesk geldi şimdi. Bu ev build'i değiştirmem herhalde. Çok fazla tank değiller. A D C'nin iki kere düşmesi aşırı iyi oldu. Tekrar geleceğim üste.
Buyurun bakalım. Savaş büyüsü hazır.
Hı, ışınlanı varmış.
Ver. Saldır. Açalım.
Tamam, A D C'ye gidelim. Oraya şu an rahat rahat giremem.
Ensemde.
Çünkü bu var işte. Bizi toplamaya çalışıyor şu anda hepimiz birden. Güzelsin.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi. Katledildi.
Zesk'in ultisinde kaldık. Clint şey değil de Zesk'in ultisinde kaldığım için öldüm. Kötü oldu. Zesk keşke ölseydi orada. Yani. Aa çok iyi lan. Kesti. Güzel güzel temiz. Ölmesi sıkıntı değil orada. Zaten şu anda hasarım çok fazla değil. Ama Clint öne geçti ya. Oho, Clint çok topladı.
Ulti hazır değil.
Şuradan hemen farmlarımızı alalım da iteme ihtiyacım var benim tek atmak için. Uzadıktan sonra zaten hiç sıkıntı olmayacak bana da. Şu an item olmadığı için ultim çok vurmuyor.
Ulti hazır.
Oyun başında tüm hasarını, tüm ultini yedirmen gerekiyor. O aşırı zor bir şey. Bekliyorum Khufra'yı. Orada mı? Değillermiş.
Sen görülür.
Aslında stunladık, şöyle vursak.
Ulti kullanıma hazır.
altı yüz. Çok vurdu. Bana gelmemesi lazım. Devam etmesin. Mid'i yine niye ittiniz? Kim itti mid'i? Ya geleceğim zaten.
Veri, açalım kanatlarımızı. Düşman katledildi. Ha, takım arkadaşın katledildi. Gökyüzü düşman seri katile bağladı.
Bozmasın dedim de bozdu ya. Çarp attı.
Katledildi. İntikam için yaşıyor.
Çok tilt oldum ya.
Savaş büyüsü hazır.
Baksana farm kalmadı. O kadar güzel başlamıştık maça.
Buraya kadar. İkide iki. Saldır. İntikam beni kör etti. Toplan. Acımı hisset.
Güzel. Hemen yukarı çıkalım. Kuşumu harcamayacağım.
Takımın bir kule düşman katledildi. Savaş büyüsü hazır.
Adalet mi? Takımın bir kule yıktı.
Çok iyisin Khufra. Vuracağım. Stunlayacağım. Çok iyi. Hemen buradan kaçalım. Burayı ittirip çıkacağım. Ben orada şey yapamam. Vuramam. Çok önde de değilim zaten. Hemen çıkmam lazım. Job bittikten sonra zaten anca hasar vururum. Gerideyim çünkü.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Dakika beş olmadan kimsenin koridorunu itmeyin.
İntikam için.
Allah'tan saflaştırım var şey için, Atlas için de. O kadar rahat gelemiyor bana.
Geri çekil. Hisset. Adalet mi? Buyurun, düşman katledildi.
Güzelsin, hemen mid'e döneceğim.
Gerçekler yüksekten görülür.
Çok iyi. Kutsal kristal alacağım ama karşıya bakmam gerekiyor. Tanklaşıyor. O zaman tanklaşıyorsa alalım akıllı asayı.
Buraya kadar.
Çarp attı. Ulti atacak. Ulti atacak ya. Yakalıyor ve hiçbir şey yapamıyorum. Tek kaldığımda yakalıyor. Hani e, Khufra'nın benim yanımda olmadığını bildiğinde yapıyor bunu. Güzel takip ediyor haritayı. Ona yapabileceğim gerçekten bir şey yok. Rakibe niye yazarsın ki?
Ver, açalım kanatlarımızı. Ulti hazır değil.
Sağ tarafta Atlas var. Safım yok. Kuş gitmedi. Üst taraf açılacak.
Seri katil. Kuleniz yıkıldı. Ezip geçti.
Rahat rahat açılamıyorum üstüne.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam, Melisa gidiyor, oraya gitmeyeceğim. Ama şurada durayım da pusuyorlarsa yanında olmuş olayım. Tam pusmuyorlar. Baksana hiç farmım yok. Açılamıyorum. Hiçbir yere ittiremiyorum. İtmemeleri lazım mıydı? Tamam, güzel, ordu da aldık.
Savaş büyüsü hazır. Savaş büyüsü hazır. Beni kör etti.
Gözüküyor kanka. Fiske aldım galiba. Yo. Zesk nasıl kaçtı? Ultisine mi bastı? Şöyle Atlas'ı stunladık ama başka bir şey yapamam.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Devam edebilirmişiz aslında ya. Niye çıktık? Çıkalım şuradan.
Düşman ikide iki attı.
Dur bakayım, iki saniye var.
Açanı
Çok iyi. Ee, mid'e dönelim.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Martis stun yemiyor ya. Martis çok kötü oldu. Ya banlayacaktık ya karşıya salmayacaktık. Kutsal kristali alalım.
İntikam beni kör etti.
Şunları alayım. İyi mana veriyor. Atlas da buradaymış.
Adalet mi? Buyurun bakalım.
Çıkalım buradan. Olur canım öyle. Ben ona kızmam ki. Çünkü şey yaptığı iyi bir şey. Tahmin etti. Rakip oraya gidebilir dedi. Ya gerçekten oraya gitseydi aşırı iyi olurdu. Yaklaştırmam onları. Buradan geçemezler. Bıraktı buraya da böceğini.
Düşman katledildi.
Tamam, gitti böcek. Lord'u almamız lazım. Ne kadar farm farkı var? on bin. beşten falan.
Ölüm ensende.
Aslında şu an itmesek daha doğru da. Hiç kasılamadığım için ben de rakip kadarım yani, o yüzden
Gerçekler yüksekten.
itmem gerekiyor.
Savaş büyüsü hazır. Ulti kullanıma hazır.
Satmayalım da Lord var.
Adalet mi? Buyurun bakalım.
Şu an mana harcamak istemiyorum. O yüzden maviyi de almayacağım.
İntikam beni kör etti.
Çok hızlı alıyorlar Lord'u ya.
Takımın lordu katletti.
Lord'la beraber gitsek güzel olur.
Anlaşıldı. Verhi, kanatlarımızı.
Bekleyelim bakalım. Böyle çok kolay oldu. <laughs> Yani Lord varken siz nereye satıyorsunuz? Khufra var takımda.
Takımın bir kule yıktı. Savaş büyüsü hazır.
Şu an tutamazlar ki. Önemli pikleri, Clint'leri yok. E, Atlas falan da gitti artık. Yapacak bir şey yok. Şunu da keselim son kez. Tamam, bitirelim. Güzel maçtı. <clears throat> Gerçek M V P bence Khufra. Elinize sağlık. Görüşmek üzere.